Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Clash of Clans oynayacağız arkadaşlar. Ve arkadaşlar, Clash of Clans'ta çok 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 yükselmeye çalışacağız arkadaşlar. Yani o kadar yükseleceğiz ki yani çok yükseleceğiz yani. Arkadaşlar, bütün elmaslarımı bir de ben kendi emeğim yediği bütün elmaslarımı burada seviye için tuyandım ya. Hepsi buna tuyandım. Arkadaşlar tuyama dedi ya de tuyandım işte. Arkadaşlar, Clash of Clans'ta Clash of Clans'a başladığımız için arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen ya. Arkadaşıma bakıyorum arkadaşlar. Çok abonesi var arkadaşlar. Bana da abone olun ya. Bana da abone olun arkadaşlar. Lütfen. Şu anda dünyada en düşük de abone olan kişi benim. Durmuş boğazım bekliyor yorasın. Arkadaşlar buraya edit koyacağım böyle. Durmuş boğazım diye. Evet arkadaşlar. Birazdan başlayacağım. Şu anda oğlum olmak üzere. Bakın oluyor olmuş mu? 14 tane olmuş. Sabahtan beri bekliyorum arkadaşlar. 14 tane mi olmuş? Arkadaşlar yorucu. Yorucu. Uzun zaman sonra belki bu yatayım arkadaşlar. Belki bu yatayım. Belki bu yatayım. Belki. Hızlı hızlı. Hızlı. Arkadaşlar biz o zamana kadar dükkandan bir şeye batırdık. What does be neymiş? Ha, bende var. Biraz daha tuvalet. Vesaire. Ha, tamam. Ona 5000. Aa, bu neymiş? Bir dakika arkadaşlar. Taş tutusu şimdi 25 taş buldum. İstemesi. Bu bir şey yapmış. Hadi yok kalbimi senden ayırıyorum diyor. İşte büyüyor. Büyüyor, büyümüyor arkadaşlar. Olmuş. Uçtu, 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 uçtu. Bastı diyor ya hep. Evet arkadaşlar. Aa, 8000 tane olmuş. Bu ne kadar biz azaltmışız. Arkadaşlar çok azaltmışız. Evet, bayağı arkadaşlar bu sonundaydı. Aa, hadi 10 taş, 10 taş, 10 taş, 10 taş, 10 taş. Diving burada, diving. Diving. Oha şey. Arkadaşlar 2800'e geldim, Messi de yiymiş. Güzel, güzel. Evet, güzel, güzel.
Hala oha bu neymiş? Tısa. Tısa yükseltilmesi olduğundan video yavaş eğitiyor. Yükselmesi hemen bitirmek ister misin? Yok istemem. Param olsa isterdim ama. Oha! Atasay. Atasay. Bunu şimdi duyuyorum. Atasay. Oha. Atasay inşa bittiğinden mevcut oluyor. Atasay. Bu da neymiş? Bu neymiş? Çok iyi. <clears throat> Arkadaşlar sevindim. Videoda tahtalar. Arkadaşlar çok iyi. Atasay. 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 Arkadaşlar çok iyi. Arkadaşlar. Evet. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi şunu bitir bari arkadaşlar. Sıfır oldu. Yoktu. Arkadaşlar az olabilir. At cit at cit. 3 olsun bari. 3 3. Yok 3 değil. 5 6 7. Bu kadar olsun yeter. Hadi bu neymiş arkadaşlar? 7. seviyede sesleri yok. Bu neymiş? Evet bu aynısı da. Ve isabetinden mevcut oluyor. İsabetinden mevcut oluyor. Arkadaşlar benim burada en sevdiğim karakter hangisi söyleyeyim mi? Bence bu arkadaşlar. Bu. Baksanıza arkadaşlar dev gibi. Baksanıza bu. Baktım ya. Ama bu da düzelmiş. Bunun ne olduğunu anladım ben artık ama adını bilmiyorum. Arkadaşlar böyle transferde böyle diyetten cadı gibi ışınlanıyordu ya, o tarafta işte ya, adını bilmiyorum ama. Kaç orada olmuş? 2 3 4 olsun bitireceğim. 4 olsun bitireceğim, boşver. Ha, bu saat. Mevcut oyu daha mevcut olmamış. Bu saatın bitmesi lazım. Neyse arkadaşlar duyuyoruz. Arkadaşlar 15 saat bekledi. Özür dileyim. Özür dileyim arkadaşlar. Oy arkadaşlar. Düşüyor tip dermesin, ben düşürüm. Bana da düşür derdim böyle. 2 tane saat, 2 tane olsun. 2 tane, 2 tane. Şuradan biraz bastıracağım. Evet. 1.
Şuradan bastım ama internet çekmiyor. Bir. Evet, bitiyor arkadaşlar. Şuradan bastırayım. Bir. O da o içeriydi. Bayağı içeriydi. Aa, buradan bir tane ölmüş. Ara. Olmuyor böyle. Olmuyor. Ama önce diş mi ayırıyor da olmuyormuş. Arkadaşlar yeni gitar yiyorsun. Sadece okçu atardı 3 tane. Onlar zaten ücretli bilmiyorum. Evet. Ne kadar değerli var yenilgimize 2000. Çok az. Bir de 600 bin vermesi lazım. Ay içimde oldu be. Orta plan değiştik. Ne? Allah be. İnşaat o öyle 4 dakika sonra bitiyor atış ya. Anne. Evet, orada eğitim söylemek yendi. Of, ben bunu istememiştim ya. Arkadaşlar Clash of Clans'ı bir daha oynayayım. Ya oynayamıyoruz ya. 15 saat bekleyeceğiz şimdi mecbur. Arkadaşlar bir daha oynadıktan sonra şey yapabiliriz. Ne işte başka bir oyun oynayabiliriz arkadaşlar. Brawl Stars gibi. Mavi Şampiyonlar Turnuvası gibi. Oynayabiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar bir de bunu da unutmadan söyleyeyim arkadaşlar. Böyle saat 11 civarında falan ben bir tane video açacağım arkadaşlar anneannemin yeni evinde. O anneannemin yeni evini vlog yapacağım arkadaşlar. Ve o videoyu sakın kaçırmayın arkadaşlar. Mutlaka izleyin. O video çok güzel olacak arkadaşlar. Eğleneceğiz. Ha, film belki arkadaşlar şey izleyebiliriz. İzleme değil de işte arkadaşlar. Unuttum işte arkadaşlar. Etkinlikler falan yapabiliriz belki arkadaşlar. Ama belki ben de bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar 15 saat mı bekleyeceğimizi arkadaşlar. Basta oyun oynayayım. Değil. Benim basta oyun oynayayım. Basta oyun. Televizyon savaşı. Evet arkadaşlar Mavi Şampiyonlar Turnuvası oynayacağız. Biraz Mavi Şampiyonlar Turnuvası. Gel buraya turnuvası. Gel buraya turnuvası. <laughs> Ben Mario arkadaşlar. Arkadaşlar diyor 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 diyor. Diyor arkadaşlar. Hadi be. 15 saat bekleyeceğiz arkadaşlar demesi için. 15 saat bekleyeceğiz.
15 saat bekleyeceğiz. Hadi. Hadi be, hadi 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 hadi. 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 Diyor ya hadi. Diyor diyor diyor. Heh, değil arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi benim karakterlerimi göstereceğim arkadaşlar. Ve arkadaşlar en yüksek, en güçlü karakterlerim en üstte. En üstte arkadaşlar. Arkadaşlar bu Tatmaster diye bir karakter var. Onu sonuna kadar çıkardım. Bunu çıkardım böyle. Sayı saçıyı. Trimodder bunlar arkadaşlar. Hepsi seviyesi yüksek. En az orta sırada göstereyim böyle. İlk sıradaki bunlar, ikinci sıradaki bunlar, üçüncü sıradaki bunlar. Bu arkadaşlar bu serilerde eklenlikler ve yer yiyorsunuz ya her gün her gün. Onlardan derdim. Bu ondan sonra böyle bakın. Ondan sonra bu sıradaki böyle. Hut böyle. <laughs> Bu sıradaki böyle. Taplama Amerika olan sıra böyle. Hut olan sıra böyle. Önce adam olan sıra böyle. Bitmiyor arkadaşlar. Sahinde olan kısımlar böyle. Buraya böyle orantısı böyle. Tarpantar orantısı böyle arkadaşlar. Sadece o kadar taraftayım yani. Bunlar yok. Bu kadar. Ama yine çok arkadaşlar. Uzun zamandır demiyordum. Desteme bakayım. İyice arkadaşlar. Desteme bakacağım. Abi biraz arkadaşlar bir şey bakmam lazım. Bu da ödüle bakayım arkadaşlar değil. Bunlar. Abo! Tahta olmasaydı sevmeyecektim. Tahta varmış. Bize. Arkadaşlar bakayım destemiz nasılmış. Ama da düzeltiriz. Lav Master burada. Darkmit burada. Elmas burada. O. Arkadaşlar çok güçlü takım olmuş. Böyle diyorum arkadaşlar. Göstermiş de olayım. Hepsinin seviyesi 4050'ymiş arkadaşlar. 4050. Bayağı yüksekmiş. Bize önerilen sayı da 4050 yok. Bizimki 4008, bize önerilen sayı 4050. Heh, şimdi oldu. Arkadaşlar bu bize basit değil. <laughs> Kısa sayı bize basit değil arkadaşlar. Bir söyleyince arkadaşlar baksanıza durmuyor. Böyle diye duruyor.
Döveceğiz gibi. Ya sana yumruk diyecek gibi duruyor arkadaşlar arabadan diyor. Hadi, hadi diy. Heh diyor. Arkadaşlar o zaman arkadaşlar bir de şunu da öyle göstereyim arkadaşlar. Oo, çok iyi teknesi var. Arkadaşlar buradan otomatik arıyor. Yani kendi yapıyor ama ben tabii biz kendimiz yapalım. Oo, benim de canım, oha benden yüksek candamış ya. Arkadaşlar ben bilmeden dedim. Ama ben de neyim? Hoppa. Dayı canım. We one yaptı spin. Oy. Bir vurdu ya. Oldu. Tahtayı şöyle gitti. Reddetmeyeceğin dedi. Oha işte derdi. Ama taraftar işte değil Atatürk. Tunç lazım. Oh shit, arkadaşlar zor. Biz toya taçmayı zora taçayız. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bunu mu yapayım? Bunu mu? Bunu mu? Arkadaşlar bence bunu yapmayayım ben. Bu ikisinden birini söyleyin arkadaşlar. Şöyle duyayım duyayım. Arkadaşlar yorumlara yazın. Hangisi seçim ben arkadaşlar? Hangisi seçim yorumlara yazın. Arkadaşlar ben bunu seçeceğim. Çünkü arkadaşlar sonra evet arkadaşlar söyleyeyim. Çünkü bu hem 1539 seviyede, bunu daha fazla bir seviye. Bir de arkadaşlar hattan bir bunun boyu arkadaşlar. Bunun boyu uzun olduğu için yener diye düşündüm. Nasıl mantık? Güzel mantık arkadaşlar. Ben dünyanın en zeki adamı olmayabilirim artık mı? Ama yine zekiyim. Evet arkadaşlar dedim. Lan lan bu ya adamsan değilsin ben. Oğlum benim oha onda tahtam var siye. Oğlum benim tahtam var, senin olmayacak. Senin olmayacak tanta kusura bakma. Senin olmayacak. Olmayacak dediysem olmayacak. Nasıl değil? Oha siyah tutuyormuş. Arkadaşlar uzun zamandır oynamıyorum, unutmuşum. Tıycı. Tıycı çok güçlü arkadaşlar. Sevdim. Sevdim lan neredesin? Arkadaşlar şimdi öbür tahtaya deneyeceğim. Sırada ne var? Oo, buna tız tahtlar değil zaten. Hepsi neredeyse arkadaşlar ya. Şöyle gösterebilir misin? Attı bir. Arkadaşlar suyun boynuzu gördünüz mü? Bunun boynuzu gördünüz mü en üsttekinin? Dinozor gibi çıkmış maşallah. Ben şunu arayacağım arkadaşlar. Tız tahtaya, tız tız tahtaya. Hangisi güzel? <laughs> Hadi yorumlara yazın arkadaşlar. Hangisi güzel? Bu mu? Benimki mi? Buz oran mı yoksa toy oran mı?
Arkadaşlar bir vuruşta bakın böyle yapıyorum, bir vuruşta 10 can birden gidiyor neredeyse. Aynen 10 can birden gidiyor. Arkadaşlar özel düzü göstereceğim size arkadaşlar. Aha var ya gösteriyoruz. <laughs> Bu güzel arkadaşlar. 10 can 10 can o bitti canım diye. Bir de bir vuruyor. Nani yenzi. Tırnakları bakıyorum. Oğlum tırnakların neler senin? Neyse ne verdi? Ha, altın mermisi güzel. Altın yerimiz de olsun. Bereket olsun. Amin. Aa 10 tane var ya orada. Arkadaşlar bakacağım ama 10 tane bir şey var orada. 10. Uy Tristarya'dan 8 tane. Bu bayağı varmış. Arkadaşlar ben bunu seçeyim. Bunu arkadaşlar deminki gibi ya. Ayrı bir masa ya. İnşallah yemeyiz. İnşallah arkadaşlar. Arkadaşlar bu maçtan sonra da arkadaşlar bir videoyu Tista'yı açacağım arkadaşlar, videoyu kapatacağım. Çünkü arkadaşlar çok uzun bir videoyu de telefon tarzı yani. Yoksa ben de isterim arkadaşlar uzun video olması. Sizinle eğlenmek isterim yani. Hop ya buraya, ya buraya. Ya hiçbir şey istemedim. Hayır. Oy oğlum dişli fırçası ne? <laughs> Hadi öleceksin, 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 öleceksin lan. Oo, we are dead biz. We are dead biz. Ağaç adam polis böyle miydi? <laughs> Arkadaşlar şöyle bitecek bari ya. Oo. Arkadaşlar bitemiş. Arkadaşlar bunun yarısında arkadaşlar. Ya anneannemin evine gittim mi yapacağız arkadaşlar yarısında. Anneannemin evine gittim yapacağız şimdi Tiktok'a bakayım. Ne var? Bence tatta Tiktok'a yok arkadaşlar. Bir tane vardı, bir tane. Evet, bir tane varmış. 5 tane ondan yok. Arkadaşlar iki tane ondan, iki tane ondan, bir tane bundan, iki tane ondan, bir tane bundan. İlk tahtayı açayım arkadaşlar. Zaten hepsi bende olduğu için bence çok bir şey, çok tahta çıkacak böyle çok destansı bir tahta. Ne çıkacak bence? Hiçbir şey çıkmayacak. Yani o üç tane oynasa yer var. Bence onlardan çıkacak.
Onun dağdan çıksa daha güzel olur. Arkadaşlar hızlanıyor bu. Arkadaşlar bana değildi. He, internet çekmiyormuş. Arkadaşlar oha. Çok hızlandı. Arkadaşlar bu internet çekip bir yere gideceğim şimdi. Çok hızlandı çünkü. Benim bunu açmam lazım. Arkadaşlar şöyle. Şöyle arkadaşlar. Olmuş. Olmuş. Arkadaşlar olmuyor. Arkadaşlar tahta çıksaydı bir yere nasıl gidecekti. Arkadaşlar öyle bir şey. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar yeter. Görüşürüz. Bugün akşam 11'de sizi bekliyorum arkadaşlar. Mutlaka deyin. V, D, Y, S, Y.